Arkadaşlar, yeni güncellemeyi keşfedelim. Harikalar Diyarı sezonuymuş adı. Ve yeni sadık dost gelmiş. Bence en tatlı olanı Gülen Pekit. Ben çok beğendim bence. Ücretsiz diyor. Bizim için değilmiş. Neyse, etrafa bir bakalım böyle. Evet, var ya bu videoda size yanınızda yeni gelen bir yoldaşı nasıl alabileceğinizi göstereceğim. Şimdi buradan giriyoruz. Evet, şimdi buradan böyle çıkıyoruz. Kolaymış çıkması. Patenlerle daha kolay oluyor bence. Bu tarz yerler. Bunları öldürünce, yani vurarak öldürünce bir şey çıkmıyor. Ne yapmanız gerektiğini göstereceğim. En sona kadar gitmemiz gerekiyor. Baya yol var. Ama ben biraz kısa kesmeyi düşünüyorum. Ama bu sefer de yolu şaşırabilecekler var. O yüzden bence böyle güzel. Ben aldım. Ama sizin için de göstereceğim. Ama hemen çıkmıyor. Bazen yani başka bir şey de çıkabiliyor. Bana ilk de çıktı. Şuradan kılıç almamız gerekiyor. Ve hemen böyle vuruyoruz. Sadece bunda geçerli. Başka bir baloncukta geçerli değildir. Evet, şimdi bu kutuyu açıyoruz ve bir şey çıkıyor. Bana iksir çıktı çünkü bende yoldaş var. Şimdi size bana çıkan o yoldaşı göstereceğim.
Evet, burada. Bence çok güzel. Bu güncelleme Alice Harikalar Diyarı'na benziyor. Nereden bakarsanız oraya gidiyor galiba gözleri. Hemen buradan atlıyoruz. Atlamanıza gerek yok. Direkt çıkabilirsiniz çıkmak istiyorsanız. Bence bu güncelleme bayağı iyi. Bir sonraki videomu kaçırmayın. Görüşürüz.